Ay neredesin? Ayıp ama yaptığın. Merak ediyorum. Bugün hani bir şeyler yapacaktık?
Gelsinler işte kızlar yardıma. Tek başınıza yerleşemezsiniz.
Zaten yerleştim Şayeste Hanım. Bir tek elbiseler, kitaplar falan yerleşecek. Onu da yavaş yavaş yaparım artık.
Matmazel yeni evinin tadını çıkara çıkara yerleşecek anlaşılan.
Ağız tadıyla oturmak nasip olsun inşallah.
İnşallah.
Deniz Hanım, her şeyi koydum ben arabaya.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Günaydın.
Günaydın. Ben bunları götüreyim, sonra gelir sizi alırım.
Gelmesen ben gelirim bir şekilde.
Kutuları açmaya başlayayım o zaman.
Sana zahmet olacak.
Olur mu? Rica ederim.
Teşekkürler.
Bunun yine bir derdi var ama.
Matmazel'in taşınmasına üzülüyordur benim gibi.
Gitmeyi kafasına koydu ya. Kara kara onu düşünüyor. Dün gece su içmeye kalktım. Gecenin bir yarısı mutfakta öylece dalmış oturuyordu.
Kahvaltıya sen çağır istersen anneni.
Günaydın efendim.
Annem bahçede mi?
Hayır, çıktı.
Nereye gitti?
Söylemedi efendim.
Peki.
Ararsın.
Katya.
Buyurun.
Bir şey mi oldu?
Bilmiyorum efendim.
Yani annem iyi değil mi? Dün gece biraz canı sıkkınmış galiba.
Dün davete giderken gayet iyiydi. Döndüğünü görmedim. Aslında evet. Ben geç vakit odasına sütünü götürdüğümde dalmış resimlerinize bakıyordu.
Resimlerimize mi?
Sizin düğün resimlerinize. Gözleri de nemliydi galiba. Sonra beni hemen yolladı zaten. Sütünü de içmedi.
Annem tam olarak saat kaçta döndü? Niye haberin yok?
Aslında geç değildi. Siz bahçede oturuyordunuz sanırım.
Nasıl söyleniyor ama mır mır mır. Kedilerin ne edepsizliği kaldı ne izansızlığı.
Ne yapayım Adnan Bey?
<laughs>
Bezdirdi bu hınzırlar beni. Bugün fideleri ekecektim. Hazırlamışım güzel güzel saksıcıklarımı. Günaydın efendim.
Günaydın.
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 Küpeni bulabildin mi?
Hayır.
Süleyman Efendi mahallenin kedilerine karşı yeni macera.
Dün gece saksılarımı kırmışlar efendim.
Kediler mi kırmış?
Başka kim olacak?
Matmazel'in evine de çiçek verecektim.
Yarın alırım, acelesi yok.
Tabii güzel dekoratif saksılar bulur onlara dikerim. Her işte var bir hayır.
Bana koymayın. Sadece kahve içeceğim.
Bak o da zayıf, o da diyet yapıyor. Bihter'e niye bir şey söylemiyorsun?
Bihter'in diyet yaptığını sanmıyorum.
Evet, birazdan yerim. Açılmadım daha.
Kaldı ki sen aç kalmayı abartıyorsun. Azar azar ye ama her şeyden ye.
Yeni aldıklarının içine girmek için ölüm rejimi yapıyor baba.
Çok konuşma.
Vallahi bu kadar şeyler. Oyuncak bebeğe anca olur.
Ay ukala mısın?
Kaptan arıyor. Tekneye çıkmak isteyen var mı? Efendim kaptan.
Ha belki Behlül'le çıkarız. Ortaya çıkarsa tabii.
Evet anladım. Miço'yu niye almamış? Peki tamam. Ha yok yok, denize çıkmayacağız bugün. Sağ ol, teşekkürler. Kaçak teknedeymiş.
Behlül mü?
Miço'yu bile almamış yanına. Küçük tekneyi hazırlayayım isterseniz diyor kaptan. Gerek yok dedim, ister miydin?
Yok, hayır.
Ne zaman gitmiş tekneye?
Gece herhalde.
Ne aralık kaçtı da gitti.
Behlül kaçar. Kesin yanında biri vardır, kesin.
Misafiri olabilir, orasını karıştırma.
Nasıl ekti beni? Program yapacaktık halbuki.
Bugün Matmazel'in evini yerleştirmeye yardım etmeyecek misin?
Aa, hiç gerek yok.
Olur mu? Hepimiz geleceğiz yardıma.
Tabii. Zaten gitmezdim Behlül'le, iyi oldu.
Önce Matmazel'in evine uğrarız. Sonra biz seninle devam ederiz bir yerlere.
Ben bugün Peyker'e gideceğim.
Herkes kendi programına baksın diyorsun yani.
Hayır, daha önce uğrarım demiştim. Bekler şimdi.
Sen bilirsin.
Deniz Hanım'ın evini sonra görürüm nasılsa.
Ne zaman isterseniz.